Başlattın mı? Ha.
Evet, şimdi sen video girişini yap hadi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam lan Berkay orospu.
Nasılsınız?
Parmağını çek ama.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam lan Berkay.
Yanımda bu biri mi?
Bu abi biri mi?
Sen boşver. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eraş. Briar adam olarak tanınan kişiyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir sorayım dedim. Bir vlog çekiyoruz mu?
Yanında kim var? Yanında kim var?
Yanımda Yiğit var.
Değil mi?
Arkadaşlar Yiğit bayağı yakışıklı bir insan.
Viski.
Beni boş verin. Bayağı yakışıklı insan. Ya 3,5 milyon nasıl falan var. Aslında bu bir pezevenk tekidir de.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz.
Yani.
Challenger, hayretten Challenger öyle bir şey.
<laughs>
Yapacağım video girişini nasıl?
Ben şimdi ne ya? Sen benim kanalımı sorgulayamazsın.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben Eraş'ım oğlum.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim. Ananızı bana itaat edeceksiniz. İtaat.
Ben zirvedeyim.
Doğru diyorsun. Lan bir şey diyeceğim. Benim herhalde kanal açacağım ilk vlog olacak değil mi? Evet, başka bir vlog atmadım ben kendi YouTube kanalıma. Eraş 2 attım çünkü, evet.
Kanka ben daha vlog ne demek bilmiyorum ki.
Kanka vlog gündelik hayatın çekilip adı atılması. Bu kadar.
Vlog.
Evet, vlog.
Vlog.
VLOG. Evet.
O zaman V ile ne yapıyorlar?
Ne bileyim oğlum, bana niye soruyorum ben merak.
Ben de sen biliyorsun diye soruyorum.
Yok bilmiyorum. Neyse, bu yüzünü ilk defa burada gösterdin.
Zaten ikimiz de caiz boşver yani.
Garan Forwin gibi hissediyor musun kendini?
Maymun maskemi almayı unuttum ben ya.
Oğlum harbi Jordi'ye de benziyor lan bir tık böyle buradan bakınca. Nasıl siktir? Yoksa bu... Oğlum zaten ilk beni aradığında kucağıma tutturayım mı seni dedi ama.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben de o zaman demiştim ki. Evet demiştim tabii Yalçın gibi seviyorum.
Abi bu adam Ankara'dan geldi.
Fanboy musun demişti. Evet demişti. O zaman hemen İzmir'e atlıyorum ki araba kiralıyorum. Hemen gelirim demiştim. Para olan hemen son gaz geldim.
Evet ve geldi. Ve geldi, gerçekten geldi.
Sonra dedi ki bana sıra bende dedi. O günden sonra durdum.
Oh no.
Ama ben işimi hallettim. <laughs>
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Sus arkadaş.
Her türlü bana bir şey giriyor, ben anlamıyorum kanka.
Kardeşim ben bu işte uzmanım.
Bu videoyu erken yapacaktık normal, tamam mı?
<laughs>
Ama yapamadım. Çünkü çok fazla. Direkt gittik zurna dürüm gömdük. Direkt evet, zurna yedirdi. Oğlum salak mısın böyle denir mi ama? Zurna dürüm ısmarladı. Ona ben de İzmir bombası ısmarladım. Su ısmarladım. Abi bunlar ne? Amına koyayım, adam 400 lira bayıldı, ben 65. Neyse.
İzmir bombası niye beyazdı?
Kanka işte bomba gibi ağzına fışkırtıyor onu.
Nasıl fışkırıyor?
Böyle siyah siyah artık.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi.
Geçmiş olsun hocam.
Ya oğlum kara büyü geçiyor oğlum bu işler.
Onun dışında işte vapura bindirdim Ankara'daki garibanı deniz görmediği için. Yazık derin devlet falan binaların altından feribotlar falan geçiyor zannediyor. O kadar bilmiyor. Ondan olsa niye Dwayne Johnson meme yaptım böyle?
<laughs>
Ya bir daha yap bakayım kaşlarını. Oo, Dwayne Johnson. Bunu sonra işte kahve almaya götüreceğim. Kahve alacağız. Ondan sonra internet kafeye oturacağız. Bir bunun ilk bir vs atalım bu arada. Bir dakika ben normal 1v1 aramda illa bir şey ne olması lazım.
Ne VS'si? Neyine? Ben soğansız melemenin oynamam.
Tamam, bir enerji içeceğini ısmarlayayım hadi. Ama senin enerji içebiliyor musun? İçersin.
Enerji sikeceğim mi?
Evet, enerji sikici.
Monster sikici alırım.
Tamam. Ona ben de aynı şey. Ben beyaz Monster, ben de sana siyahını o zaman. Siyah mı istiyorsun?
Ne suyu oğlum? Gay miyiz oğlum? Gay misin oğlum, Allah Allah.
Tamam, sen de mi beyaz? Sen de mi beyaz? Sen de mi beyaz?
<laughs> Beyaz.
Tamam beyaz, tamam. İki tane.
Erkek adam beyaz içer oğlum.
Tamam, bir beyaz Monster'ın o zaman vs atacağız. 3 el.
Ama hangi içer?
Abi çaldı rastgele işte. Rastgele karakterler açacağız.
Ha, ulan bana şimdi canla falan geliyor.
Yapacak çare yok. İnşallah Can'la gelir. Bana da Optimus Prime gelir.
<laughs> Abi Daru ben nasıl gelse var ya 30 dakika boyunca vs döner.
Peki.
<laughs>
Onun ardından ne yapacağız? Onun ardından da tekrardan bu garibanı Ankara'ya, pardon ilk önce bu daha burada İzmir'e ablasının yanına göndereceğim.
Ne? Gariban mı?
Doğru, sana gariban demek bu hayattaki en büyük yanlışım olabilir.
Oğlum sen
Bu adamın aylık geliri var, hepinize bu kanalı satın alır ama.
oğlum ben T1'im.
Doğru.
<laughs>
Yani erash LOL her an satın alınabilir hisseleri bu adam tarafından.
Ne oluyor amına?
Ha bu şeyi ya, buranın delisi ama öyle. Evet böyle
<laughs> Anlaşmaya gideyim mi? <laughs>
bu şey yapıyor. Kendini dolmuşlara yönetiyor zannediyor.
O zaman şöyle.
Ya bu çocuk yüzünden herkes bana bakıyor ya.
Ama şimdi buranın delisi mi?
Ama şimdi iki tane LoL'cu dışarıda buluşursa da bundan daha farklı bir şey olacağını ben düşünmüyorum zaten.
Ben daha haydutu. Bu Batı gibi yani.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben daha çılgınım zannediyordum. Bunun sesi mesela daha sakin geliyordu ama. Daha chill'di. Zannediyordum değilmiş. Ama daha çok hoşuma gitti. Hadi gel şu inşaata tırmanalım ama. Kanka ben sana bak buradan aşağıya şey koyacaklar. Böyle.
Kazık mı?
Hayır. Ama kanka sen fetişlerini şimdi.
Yemek yemiyorum belki. Belki şöyle kaza oturup yemek yemek istiyorum ben. Kaza oturup yemek yemek istiyorum. Ama İstanbul'da hala kafatası mevcut.
Neyse.
Hemen kazıyıp bir milyon kazalım ya.
Doğru diyorsun. Şu binanın, bak şu inşaatın, şöyle şu inşaatı göstereyim ben. Şu inşaatın altına iki tane yatak koyacaklar, beyaz yatak. Ve seni tam olarak şu bir son kattan atlatacaklar. Kaç dolar atlarsın? İstediğin parayı, meblağı verebilirsin.
Yaşayacak mıyım?
Kanka yaşayacaksın, garanti olarak yaşayacaksın ama sakatlanıp sakatlanmayacaksın tamamen senin düşme durumuna göre. Yani salak gibi boyun üstü atlarsan sakatlanırsın ama atlamazsan, düzgün bir atlama yolu bulursan sakatlanmazsın. Yani tamamen sana bağlı. Ama iki tane yatak var ve ölmeyeceksin, garanti ediyorum.
İki tane yatak nasıl ölmeyeceğim ama?
Kanka ölmeyeceksin.
Ölmeyeceğim.
Ama evet, ama nasıl sakatlanırsın, çok mu ağır sakatlanırsın sen de.
Garantisi var. 50 lira yaparım. Bir adrenalin olur benim için.
Kanka siktir falan vereyim amına koyayım hemen.
<laughs> Oğlum şimdi adrenalin olsun yani, 50 lira için can kurban oğlum. Ben 200 lirayla 2 ay geçiniyorum.
Ya kanka senin 200 aya 200 lira 200 bin o kanka, tamam mı senin?
2 paket sigarayla dayanırım ben. <laughs> Sabahıma sigarayla açıyorum.
Kaç paket var lan?
Birkaç tane daha var.
Kaç bak şu kadar dal var şu an. Ben kullanmıyorum, bu kullanıyor. Bunu FETÖ'cü.
Ama yani bu şu an yani
Bu neydi? Propaganda. Ha, bu propagandaya kaçıyor. Bak propaganda.
pornograf
Sonra buradan LoL oynamaya kaçacağız abi ya. Bak ya bu çocuğu gece 12 olmadan LoL oynatmam lazım. Evet. Bana öyle aşık bakma.
oynatmam mı?
Oynatmam lazım ama oynamayı bilmiyorsun sen şimdi. Baban öğretecek sana şimdi LoL'ü.
Babam mı?
<laughs> Baban LoL'ün baba. LoL'de. LoL'de.
Şimdi
Ama bak VS'de 3-0 yenersem sen çok rezil olacaksın bana.
elim beyaz mı olsun yoksa eline mi vereyim?
Yani onu orada şimdi bu da artistik yapmış. Şimdi orada görürüz şimdi ne olup ne olacağını. Hiç boş boş yapma.
Biz canlayla keseriz seni. AP kasarım ben.
Yani görürüz kardeşim ya, görürüz.
Ufuk getiren OP eşyasını çekerim bak. Bir 100 AP ile vururum sana.
Haber edersin kardeşim.
Bir kasırgayı oturtursun var ya, filme uçarsın.
Haber edersin. Yozgat yarın.
STV mi geldi? Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme işte. Oğlum STV'ye döndün. Küfretme istesen de. Bir daha yap.
Dur oğlum dur düştü. Çekeceğim ha. Tamam.
Hiçbir bok gözükmedi kanka. Evet. Taf içmeyin arkadaşlar. Kaç çekimdi lan? 20 bin mi? 50 bin mi?
Ne bileyim amına koyayım.
Kanka dur face çek yapalım sana.
<laughs> Tamam.
Yozgat.
<laughs>
Onu sen gördün mü o videoyu?
Görme sanırım yok.
Ve bu videoya koyacağım.
50 kere izlemişim.
Ve bu videoya koyacağım bunu kanka. Ama tadı güzelmiş bu arada.
Güleceğim hiç yoktu ya.
Aroması gerçekten çok yoğun hissettiriyor. Ha mesela bak
Beyazdan iyi miydi?
bak delireceğim şimdi böyle.
<laughs>
Mesela elektronik sigara içmeyi çok seven birisi olarak daha iyi bu ya. Ama işte bu daha şey zararlı sanırım.
IQOS alacaktım da IQOS yoktu ya. Ama IQOS alırdım. Cebim delindi.
Ah be.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ah be. Bir de bak daha yeni bak yeni öksürüyor ama kodumun gavatına bak. Hala da öksürüyor bunu derken ya. İyi kilo vermişim ha vallahi yüzüm zayıf duruyor şu an. Değil mi? Yozgat. <laughs>
<laughs> Ayıp oluyor kardeşim.
O video ha.
Şimdi ben yani ayıp oluyor yani. Ben Ankara... <laughs> Kardeşim niye diyorsun sen şimdi Ankara'da ayağı hiç yedin mi lan?
Bak 40
<laughs>
yiyordum kanka.
Nasıl?
Yiyordum sanırım ya. Yiyorum hatırlamıyorum ki. Ankara'da aşk acısı çektim bro. Sayılır mı?
Bir dakika telefonum çalıyor.
Yozgat yara.
<laughs> Telefon müziğini yaparım şimdi.
Abi bir video 4 defa aynı mimi koyacağım ya. Bir daha Yozgat. <laughs> Burada 5 oldu tamam. Çok iyi.
600 Yozgat yar. <laughs> Edit remix. <laughs>
Trap remix.
Ben beatbox yapıyorum istersen.
Yap bakayım.
Gibi gibi.
Şey yap böyle bir de DJ şey.
Gibi gibi.
Yeah. Yeah, anana bastım ya da bastım ana yatalaktı. Ona da bas.
<laughs>
Amına koydum onun, karını boğdum oğlum.
Değil mi? Bu Reçkoli Cars freestyle oldu bu. Karını boğdum.
Ananı.
Ananı kızgın suda boğdum. Oğlum çocuk ne güzel.
La kızgın su deyince aklıma şey geldi lan.
Saçları ne güzel lan çocuğun. Rasta yapmış ha.
Saçlarım rasta. <laughs>
Anana koyarım hasta hasta.
Şey vardı.
Heh.
Sen hazır sıcak su deyince şey aklıma şey geldi ya. Biz de McDonald's'a çalışırken çocuğun üstüne sıcak virtüöz yağ döküldü.
Ne?
Çocuğun üstüne bildiğin yağ döküldü.
Oy.
3. derece yanıklar var.
Of.
Ama çocuğun durumu iyi.
Kanka ne kadar iyi olabilir bilmiyorum. Ha bir de şey.
Ben bir ara şey yaptım, ne oldu biliyor musun?
He.
Konuşuyoruz ya, görüntülerdim iş yerimde. Kameranın ortasındayım. Umarım kamera görüntü gitmemişti. Görüntülerdim. Ama göstersinler ki kamera işte yarrağı kesildi.
Kanka şimdi 6 olacak. Yozgat.
<laughs> Yo lan 7 oluyor herhalde.
6 oldu herhalde.
Editlerken köşeye bir tane info verirsin kaç tane oldu da <laughs> yani yardak sayıcı.
Evet kanka. Dur kanka bak şuraya bak, senin tam kafana koyacağım. Tamam tam kafana koyacağım burada.
Ya ben ya 7 kere olmuş diyeceksin herhalde.
Kanka.
Şimdi bir arkadaş bekliyorum.
Ne olacak biliyor musun? Şurada Yozgat yazacak.
Ağzıma onu koyarsan
<laughs> Yok kanka direkt yazıyı koymayacağım. <laughs> Anladın mı?
meditasyon lazım.
Kanka dur. Hemen gel şurada bir tane meditasyon yapalım.
Sana tentacle ahtapot kolu öneriyorum.
Dur şurada bir...
Sonuna kadar sokabilirsen helal olsun.
Oğlum o...
<laughs> Ürün tanıtım yapıyorsun. Lütfen sponsor olun.
Kanka vefat edeceğiz sana böyle. Bana kalacak.
<laughs>
Bak bunları sana alalım.
Ya bir tane mim vardı, yiyecek sandım, <laughs> yiyecekti şimdi. Bunu yapmamı bekledin değil mi? İyi mi?
Yersen yaparım.
Yersen?
Yapacağım.
Yersen ne vereceksin? Ne vereceksin?
Yersen onun mimini yapacağım. Koyacağım buraya.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar. Oğlum tamamını yiyeceksin lan.
Seviyor. Böyle kalsın. Seviyor kalsın.
Oğlum tam yeme lan. Ağzına sok sadece. Çiçeği al. <laughs> Sokuyormuş gibi yapsan da olur.
Burası kurgu ekle. <laughs>
Tamam. Tamam burayı keseceğim. Sen sokuyormuş gibi yap yeter. Ama hızlı yap daha komik olsun.
Sen buraya bir edit yaparsın. Sen burayı <laughs> Yozgat.
<laughs> Kanka burayı sadece hızlıca bak. Ağzına götür. Sadece ağzına götür, devamı gelecek videoda. Şimdi ya yedin sen.
<laughs>
Mizahi olarak söylemedim bu cümleyi.
Kim bilir hangi kedi işedi buna ya.
Kanka buna var ya üstünden her şey geçmiştir. Kanka bak, bak burada bak çiçek var mı?
Ne gibi?
Bak bu çiçeğe benzer bir çiçek var mı burada? Bak bakayım.
Ne gibi?
<laughs> Bak.
Lan çingen bunu götünü silmiştir ya.
Hayır bak etrafına bir bak, bak bu çiçeğe benzer bir çiçek ağacı var mı bak etrafta? <laughs> O çiçek bir yerlerden geldi kanka. Abi ne kadar güzel bir lol adminiyim ya.
Takipçilerimi zindan ediyorum hayatımı. Yoksa bu bir erash LOL kanalında bir serinin birinci videosu mu? Yoksa bu seriden daha önce...
Ne videosu amına koyayım? <laughs> Yozgat serisi.
Hayır kanka, senle beraber ilk defa, evet bak ilk defa vlog başlamış oldum. Yani öpüşmeyin ama. İlk defa videoya başladım bak, ilk defa vlog çekmeye başlamış oldum video. Aslında ilk defa yapma, neyse. Bu kanala
Bu yüzden Yozgat <laughs> nasıl güzel kesiyorum ya.
bu abi bu video full vaziyet şey oldu.
Arkadaşlar bu LoL'cu anlaşması, bu bizim özel dilimiz.
Evet.
Yani bunu anlayabilmeniz için bir özel mentaliteye sahip olmanız gerekiyor.
Ben bile anlamıyorum. O kadar üst düzey. Tabii doğru.
Gayet önemli bir vurgu bu. Yani böyle biraz daha yetenek gerektiriyor.
Doğru.
Ben bunun için mağarada 10 günlerce taşları yumruk attım, ustalaştım, Jinchui ustası oldum ve bu sanatı öğrendim.
Bir de işin kötü tarafı bunu ciddi ciddi kameraya bakıp bakıp anlattı kanka, ben buna takıldım.
Sırf LoL oynayabilmek için. Ne?
Sen.
Gerçek. Seninle birlikte yapmıştık. Dağları deldik oğlum.
Ha o ben miydim?
Ferhat'ın Şirin'i deldiği gibi.
Hayda.
Gel.
Bak şu kanalın evet ilk defa bu çocuğun suratı şu an bu videoda.
Ne oluyor lan?
Bu benim takipçim arkadaşlar. Bu Raylos'un takipçisi, tamam. Bunu buluştuk işte. Bu benim için geldi.
Kısaca arkadaşlar ben kemik kitlenin başıyım.
Evet ve
Ve Femboy hareminin başıyım.
video suratını hiç göstermiyordu. Şimdi suratını ilk defa bu videoya göre göstermiş oldu. Ayrıca ben bu videoyla beraber bir seri başlatma kararı aldım. Buluştuğum her takipçiyle böyle ona zindan edeceğim hayatı. Bu şekilde bir plan yaptım ve her takipçiyi senin hatırına bundan sonra çiçek yedireceğim. Bu tarz videolarda bu serindeki her videoda bir tane çiçek yedireceğim.
O çiçek ben miyim? <laughs>
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz.
Abi ben bunun devamını artık şeyde getireyim ya. Kafede getireyim.
Doğru.
En mantıklısı.
Sen edit'e düşürdüğün zaman 1,5 dakikaya düşecek.
Evet yani burası... Evet videonun girişi 10 dakika oldu ama. Güzel, hala yakışıklıyım.
Evet. Öylesin.
Arkadaşlar bu bana bunu aldı. Yeni seri.
Ben de Malta'nı aldım.
Kendine Maltan aldı. Şimdi buradan kahve içmeye. Sonra oradan da ben bunu LoL'de eline vereceğim bir 3 tur.
Özel bir mümin kardeşimizle karşılaştık. Onun evine bıraktık.
Evet aynen öyle.
Sonra geldik. Şöyle neresi diyor?
Ondan sonra...
Vapur. Yani vapurun oradayız.
Yok, Karşıyaka İskele şu an. Şu an bura Karşıyaka İskele.
Neresi bilmiyorum işte orası.
Karşıyaka İskele. Bu da İzmir'e yeni geldi. Evet. İzmir hakkındaki düşüncelerin neler? İzmir'in bok kokusu dışındaki düşüncelerin neler?
Bu arada var ya deniz kokusu hala buraya kadar geliyor.
Abi şu olabilir şu an şuraya baksana amına. Der demez yani.
Getir yan yana.
Ha kardeşim benim bak. Haydi oğlum yapma ya.
Orayı keseceksin değil mi? <laughs>
Ya ban yiyeceğim amına. Neyse tamam, ben kafede başlatacağım bunu tekrardan. Bir de kafede çekelim. Daha işemem gerekiyor amına. Al birazcık sen çek.
Ben mi çekeyim?
Evet birazcık da sen çek. Bugün
Dur göt cebime telefon koymam lazım.
tamam. Tamam az önce ne yaptık anlat.
Kaç lira ver bakayım. Heh.
Arkadaşlar Clash oynadık. Yanlışlıkla iksir golemi aldım çünkü mecburdum. Çünkü serseriler geldi. Oyun dünyanın en kötü kartı geldi. Ben de bir güzel bunu Alice Mulis en kral şekilde antik çağlardan kalma bir şekilde domalttım.
Abi şu adam bir kusursun ne olur? Ne kadar da düzgün bir şeyle anlattın ya.
Yani
Ben düzgün.
doğru yani. Rain Bey'imizin Benelux serisindeki domaltan klanının başıyım ben şimdi, anladın mı? Ben bayağı bir domaltma konusunda master yaptım.
Bağır bağır. Türkiye İş Bankası'nın önünde bağır amına koyarım.
Bu benim mesleğim. Yani bu konuda para kazanıyorum. Yani arkadaşlar haksız mıyım yani? Bunun gibi bir sıfatı domaltmak benim için bir gurur meselesi haline geldi. O yüzden gayet hoş, nahoş, mis gibi bir vs attık. Bir tanesini dokunmatik yüzünden kaybettim. Telefonum kusura bakmayın 3G.
Aynen. Dev arkasına mega şövalye attı amına.
<laughs> Ne yapayım? Atak kartı mı var? Sonra bir güzel içinden geçtim. Bir tanesinde tabi doğru yavşak bir deste aldım. Klon iskelet fıçısı destesi kullanıyordum. Sonra ona rağmen 7 iksiri hediye ettim. Gene kaybetti. Derin dokunmatiğim kaydı son maçta, gene kazandım. Yani anlayacağınız bu arkadaş.
Tamam.
Yani nasıl desem harikulade bir oyun ezi.
Haber edersin kardeşim.
Şimdi LoL'e geçeceğiz. LoL'de de tokatlayacağım. Göreceğiz arkadaşlar.
Orada imkanı yok. Ver. Orada imkanı yok.
İmkanım yok. Allah Allah.
Orada ananı telefon düşürdüm. Orada imkanı yok. Ya işin kısası işte kahveciye oturduk. Clash Royale oynadık. Vakit geçirdik falan. Saat şu an akşam 6 oldu. LOL atacağız. Artık LoL'den de bunu uğurlaması kalıyor. Oradan ben eve kaçacağım. O da kendi evine. Ama bugün çok güzel bir gün oldu ya valla. Böyle günler aşırı sarıyor beni.
Ya yani şimdi güzel olur yani.
Valla beni...
Şimdi zurna getirttik sana.
Başladı gene.
<laughs>
Gene başladı. Gene başladı.
Sen de başladın yaz bak yarra. <laughs> Şimdi diyecek <laughs> hazırlanıyor ne zaman diyeceğim diye düşünüyor. Allah'ım ya.
Yozgat ya.
<laughs> Ne zaman desek güleriz ya.
Abi komik çünkü yapacak çare yok. Lanet olası şey komik yani.
<laughs> Ama harbi çok iyi ya.
Evet. Şimdi ben bunu... Oğlum neresin lan? Şimdi ben bunu...
Yok o.
Yok ol.
Yok o.
Tekno'ya götürüyorum. Tekno İnternet Kafe'ye. Tekno İnternet Kafe'de buna bir LoL oynatacağız. Birkaç el vs sonrasında dereceli. Artık orada görüşürüz.
İddialı oyuncuyuz arkadaşlar.
Yozgat ya. Baba nasıl hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Sayın yolcular, uçuşumuz hazır. <laughs> Bugün güzel bir yere giriyoruz.
Evet. İlk önce sırada atarım, ondan sonra yerine vereceğim onu.
Ha.
Evet. Yap yap devam et. Amına koyayım rezil et kendini gel.
Evet, Valorant'a geçtik abi.
Şey var ya böyle. <laughs> Bakıyor aynen. O ne lan, sinek mi?
İki tane LoL oyunundan sonra bir tane Valorant girmeyi tercih ettik. Ya da yani bir değil, bayağı da oynayabiliriz bunu.
Bir tanesinde 3 tane kahpenin evladı, annesini eldivenle sevdiği için olduğu için oynayamadı.
Amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş.
Biz de yan oyuna geçtik, support yaptık, Pantheon Jhin yaptık, stunları attık, tak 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 geçirdik, kara bir de kara satma yaptık.
Dur. Her tak deyişini kafana zoomlayacağım. Tak tak yap.
Tak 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 kapıdan. <laughs> Ne koyayım, adam geldi, işte kadın geldi.
Tamam. Biz şimdi Valorant'a geç.
Kanka ben sana elmas borcum vardı dedim. Evet hatırladım dedim. O da Filipince konuşuyor, anlamıyorum. Bla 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 falan anlamıyorum.
<laughs>
Benim geldi 50 bin lira hesabımı çaldı lan.
Vay yavşak.
Ama var ya öyle bir hasret çektim ki ama. Ben sana güvenmiştim lan, sen benim meslektaşımdın la. Ama var ya harbi bana borcu vardı, bana bir 15 bin elmas borcu vardı.
Vay şerefsiz ya. Böyle insanlara insan muamelesi yapmamak lazım.
Benim ne yaptım biliyor musun? iPhone 6 Plus var.
Bu niye o kadar zoomlu lan?
Yan telefon vardı. 6 Plus neydi işte? 6 Plus yok ki tamam, 6 işte. Bir tane de şey var. iPhone 15 var o zamanlar son modelde. Aldı ya telefonum, ben de bir yandan hesabı çalmaya uğraşıyorum. Bir yandan telefonum, bir yandan yan telefondan şey çalıyor. Hesabımı çalıyor. Mailime falan normalde kimseye vermem.
Yavşak ya.
Ama benimki maille giriş yapılıyordu. O zaman mail vardı. Play Store'dan falan işte. Giriş yaptı amına Play Store'dan şu ani resetleme şeyi var ya.
Aha.
Onu attı bana ama o günden sonra bitti. iPhone'um olsaydı böyle olmazdı. O zamanlar Samsung kullanıyordum. iCloud olduğu için sıkıntı olmazdı.
Evet arkadaşlar, günün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Burada Yiğitçik. Güzel bir gün geçiriyoruz.
Ciddi amına koyayım. Ben kedi miyim ya?
Yiğitçik. <laughs> Bir Calisthenics parkına gittik. Benim ekiple tanıştırdım orada. Üstüne üstlük birazcık işte puro içiyor. Puro içmiştik. Puro içtik. Tamam.
Pro içiyor, içtik, içiyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani kendini masum gibi bırakmış gibi içiyor. Adamda her şey var, bende hiçbir bok yok gibi.
Hayır, ne oldu biliyor musun? Elindeki şeyi, vozolu gördüm. Dedim ki ulan bu hala puro içiyor. Sonra aklıma geldi, ondan sonra attım puroyu. Sonra dedim niye tutuyorsun o zaman? Sonra herhalde tamam vozol içiyor, okey dedim. Yani kafam orada bir karıştı. Şu anda da son öğünü yemeye gidiyoruz. Son öğün.
Arkadaşlar tek yemek doymadık. Biz zurna dürüm yedik, doyduk sandık ama öyle bir açız ki.
Ya normalde oraları çekecektim ama işte o anın hızlı başladı abi gün. Çok iyi başladı, o yüzden ya
Şu an 1400 kalori içeren bir hamburgeri yiyebilirim.
video çekesim gelmedi açıkçası. O güzel anı böyle videoyla bozmak istemedim. Yanaklanmaya başladım bile koyayım yedikçe yani. Şimdi gidiyoruz.
Merak etme oğlum, daha yiyeceğiz, daha yiyeceğiz.
Şu an Karşıyaka tarafındayız işte. Buradan bir gömeceğiz hamburger.
Şaka maka bu benim 5. öğünüm amına.
Bu bir İzmir bombasıydı dediğim gibi işte. Biz zurna yedik. Bir puro içtik.
Ama ilk defa tattım İzmir bombasında.
Güzeldi ama. Çok abi çok çikolata dedim mi bak. Ben bunu dedim çok çikolata dedim. Bu da evet çok çikolatalı dedi.
Yarısını falan yedim, hepsini ağzıma atınca ağzım dilim bir kurudu.
Ondan sonra dedim kanka su da alalım, susacaksın dedim. Sonra kanka bir su alalım dedi. <laughs> Susadı.
Geliyor ama yarısını yiyor. Ama sen bir abi su alıyor, ağzım çikolata içinde amına koyayım.
<laughs> Ya normal dediğim gibi ben bu videoyu en başta başlatacaktım ama gün güzel başladı, iyi de başladı. Yani bir sanal arkadaşın real oluşu çok güzel bir duygu ama. Bir de kafanızın tak diye bir anda uyuşması zaten her şeyi bitiriyor.
Ne oluyor ama ki Yiğit şu şahıs çok sosyal birisi olduğu için iyi anlaşıyor herkesle.
Sosyal. <laughs>
O yüzden bir sıkıntı çekmiyoruz onun şeyinden.
Bir LoL oynadık. LoL'da Pantheon Jhin kombosu yaptık. Buna koyayım.
Aa, o video güzeldi ya.
İkimizde de karasat var. Ben de 30 karasatla öne bitirdim. Hatta 35. Bir Q çakıp bang. <laughs> 1500 falan vurmuşumdur o maç. Ama kritik kasayım daha iyi olurdu.
Şimdi söyle, İzmir'in şu ana kadar neleri güzeldi? Bok kokusu, evet.
Ama deniz hala şurada kokuyor ya. Şu an denizin dibindeyiz ama var ya bir kötü kokuyor ama.
Kaç? Abi neyse geldik işte. Şimdi burada hamburger gömeceğiz. Onu yeriz, bunu yeriz.
Hamburger.
Hamburger. Ondan sonra da yavaştan birazcık daha oturup dağılırız. Çok geçe kalamıyor çünkü maalesef.
Dağılırız. Çok kişiyiz.
Evet.
<laughs>
Bu kadar yeterli. <laughs> Bakayım kanka. Evet, gün sonu.
En sonu.
Neler hissediyorsun?
Neler hissediyorum? <laughs> Nasıl hissediyorum biliyor musun? Sanki böyle work and travel işine başlamışım da geziyorum geziyorum tanışıyormuşum gibi hissediyorum ya.
Abi güzel ya.
Şimdi ekibe tanıştım ya.
Evet.
O hissiyat var şu an bende. Ya şimdi geliyorum burada tanışıyorum.
Hı hı.
Tanışınca da böyle bir insanın içinde böyle bir hoşnutluk var ya. O çok güzel bir şey ya.
Evet, burada gömdük küçücük hamburger adam aşırı doyurdu. Çok doyurdu yani, aşırı doyurdu.
Yani şimdiden gezmemize rağmen, evde yememize rağmen şimdi akşam gidip bir daha yiyeceğiz. İki tane öğün yedik. Ben mesela buraya gelirken iki tane daha öğün yedim. Şimdi iki tane daha öğün yedim. Dördüncü öğünüm oldu.
Kanka şu an benim bağırsaklarım bir şey yeme diye ağlıyor ama. Şu an bağırsaklarım düğüm düğüm oldu yani.
Şu an benim bağırsaklarımda biraz daha yiyebilirsin. Yelim var diyor bana.
O da miden diyor kanka, bağırsaklarım demiyor o.
<laughs> Benim midem çok geniş ya. Ha şimdi zayıf olduğuma bakma. Eskiden kilolu olduğum için midem bayağı geniş benim.
Abi şimdi güzel bir gün sonu.
Şöyle bir hatırlatma yapayım, ben 60 kiloyum bu arada.
Buradan evet, ben de 84 gün 93'ten düştüm ve şu an tekrardan 90'a çıktığımı düşünüyorum ben.
<laughs> Ben 85'ten düştüm.
Abi işte.
25 kilo verdim bir ayda.
İsteyerek vermedi ama maalesef.
Orası gizli saklı.
Orası gizli abi, orası gizli. Abi buradan bu arkadaş kaçacak Alsancak'a doğru. Ben de buradan eve kaçacağım. Bence güzel bir gün oldu.
Alsancak'a doğru bu Alsancak değil zaten.
Burası Karşıyaka.
<laughs> Burası yok ben Menderes'e doğru kaçıyorum.
Evet, Menderes'e doğru kaçıyor. Doğru.
Menderes'e niye metro yoksa?
Yapacak çare yok. Bence bu güzel videoyu.
Anka...
Ben bu videoyu sevdim abi. Bence yani videonun %90'ı Yozgat. <laughs> En azından eğlenceli.
Ama şimdi şu yüzden ama neden biliyor musun?
Erash'ta ilk defa böyle video atmış oldum.
Yozgat yarra. <laughs> Nasıl dedim ama?
Ya. Yani ilk defa.
Öyle bak şuna baksana bir. Şunu çok sevdim bu arada.
Ya.
Şunu çok sevdim.
Orası nah çekti ama.
<laughs>
Abi ilk defa Erash'a böyle Erash LoL'e ilk defa LoL dışında video atmış oldum.
Bir mağaradan çıkaran nadir takipçim.
Neyse. <laughs> Güzel gün sonu.
<laughs>
Tamam, son bir kapanış cümlesi. Enes Batur gibi anı.
Bugün bir mağara adımıyla bir koğuş yatağında yatan bir arkadaş yan yana geldi. Koğuş yatağı derken asosyallikten bahsediyorum. Hayatın dışından bahsediyorum. İkimiz de hayatın ne demek olduğunu bilmiyoruz. Yani basit terim olarak ikimiz de asosyal insanlarız. Ve sosyallik yeteneğimizi ne kadar konuştuğumuzu öğrenmiş olduk.
Doğru.
Bak abi basit.
Doğru.
Ve sen buraya arkaya şu Minecraft müziği var arkaya koyuyorlar. Sen onu koyacaksın, beni hızlandıracaksın eminim. Ama bir şey demeyeceğim.
<laughs> Yok kanka, direkt bunun altına ben Minecraft parkur videosu izleyeceğim.
<laughs>
Altına da reels gibi amına sıkılmasınlar.
Bir koğuş yatağında yatan arkadaş yan yana geldi. Koğuş yatağı derken asosyallikten bahsediyorum. Hayatın dışından bahsediyorum. İkimiz de hayatın ne demek olduğunu bilmiyoruz. Yani basit terim olarak ikimiz de asosyal insanlarız. Ve sosyallik yeteneğimizi ne kadar konuştuğumuzu öğrenmiş olduk.
Olmadı lan.
Tamam şimdi inanamıyorum ya. Hayır, inanamıyorum. Anons gibi kafana ellerini kafana götür.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum.
Tamam, oraya güzel bir geçiş çıkarıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Sen bir yeni içerik, yeni stiller, yeni bir içerik sonuçta yani.
Doğru diyor, doğru diyor, doğru diyor.
Yani iki tane LoL'cu mağarasına çıkıp kim görünmüş, nerede görünmüş arkadaş?
Ha, doğru diyor abi, adam doğru diyor abi.
Değil mi yani?
Bu kadın doğru söylüyor.
Burada Barış'ın abime selam olsun.
Abi kadın doğru söylüyor.
<laughs>
<laughs> Ey, bu bir gün S2G'nin Barış'ın ekibine girersem kanka sen de o ekipten olacaksın herhalde bu gidişle ya. Vallahi gireceksin yani.
Evo salarsa.
Tabii tabii.
Şimdi şöyle, buradan selamlarımı ileteyim. Fatma'ya selam olsun. Özellikle Yalçın'a selam olsun. <laughs>
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay hadi.
Uzun tut. Uzun tut.
Kanka bok gibi oldu.
<laughs>